UYAP e-satış sistemine katılım sağlamak isteyen kullanıcıların teminat yatırması gerekmektedir. Teminat yatırma işlemi bulunduğunuz il veya ilçedeki adliye veznesine veya anlaşmalı bankalara giderek gerçekleştirebilirsiniz. Teminat bedeli UYAP e-satış yönetmeliğinde belirtilen asgari tutara uygun olarak belirlenir ve ödeme işlemi sırasında TC kimlik numarası veya vergi kimlik numarası ile yapılmaktadır. Yapılan ödeme sonrasında vezne veya banka tarafından verilen dekont UYAP e-satış sistemine giriş yaparak ilgili alana yüklenir. Teminat yatırma işlemi tamamlandıktan sonra UYAP e-satış sistemine kayıt yaptırmak mümkündür. Kayıt işlemi tamamlandıktan sonra sisteme giriş yaparak ihale ilanlarını ve ihaleye katılım koşullarını inceleyebilir, teklif verme işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Teminat iadesi için ise öncelikle satış işlemi gerçekleştirilmiş ve alıcı tarafından teslim alınmış olması gerekir. Bu şart sağlandıktan sonra alıcının malı teslim almasını müteakip satıcı tarafından iade talebi UYAP sistemine girilir. İade talebi işleme alındıktan sonra teminat bedeli UYAP hesabına geri iade edilir. Ancak iade işleminin ne kadar sürede gerçekleşeceği banka transferlerinin işlem sürelerine ve UYAP sistemindeki yoğunluğa bağlı olarak değişebilir.